Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan en güzel ve en yeni karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti Fatih Harbiye dizisinde birbirlerini sevmiş ve evlenmişler. Yakında onların yeni dizisi başlıyor. Biz de sizler için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.